Merhaba ModMan izleyenleri, bugün sizlerle yazıcı yapacağız. Bakalım yazıcımız nasıl? Evet, şu anda ekranda gördüğümüz gibi bir önceki videomda gelen en güzel yorumu bu videomda gösterdim. Bu videoma gelecek yorumu da bir sonraki videomda göstereceğim. Hadi videoya geçelim.
Bring back the summer.
Evet, malzemelerimiz bir tane kuvars bloğu, bir tane nefter tuğlası, istediğiniz şu iki bloğu istediğiniz gibi alabilirsiniz. Bir tane redstone, bir tane piston, bir tane dedektör, dedektör ray, elektrikli ray, ray, maden arabası, kuvars malzemeler. Benim anlamadığım şu niye İngilizce redstone, kızıltaş yerine niye redstone? Neyse, yapıma geçelim. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde koyuyorsunuz ve şu altları kırıyorsunuz. Şimdi 6'ya 6 bir yer yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde 2, şöyle bir yer yapacaksınız. Sonra şuraya kapatacaksınız şöyle. Şöyle kapattıktan sonra elimize pistonumuzu alıyoruz. Pistonu da şuralara şuraya kapatalım. Şuralara diziyoruz. Şöyle. Şöyle hızlıca diziyoruz. Şöyle diziyoruz hızlıca. Bunları da koyduktan sonra üstteki kuvarsları kırıyoruz. Şöyle. Kırdıktan sonra şöyle şunun altına gelecek şekilde en soldaki 2 3 şuraya kırıyoruz. Yani şu arkasını yapacağız. Şöyle bir tanesinin en son köşesine geliyorsunuz ve onun hemen karşısına 3 tane koyuyorsunuz. Şöyle şuraya 6 tane yapıyorsunuz. Şöyle 6 şeklinde yapıyorsunuz. Şimdi bir köşesine de aynı şekilde 1 2 3 yapıyorsunuz. Yani şu köşeye pistona gelmeyecek şekilde 6 tane yapıyorsunuz.
6 tane olacak burası. Sonra şuraya birleştiriyorsunuz. Aynen tam buraya birleştiriyorsunuz. Birleştirdikten sonra şuraya iki tane olacak şekilde kırıyorsunuz. Şöyle 6'ya 6 bir şekilde.
Durun durun. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi videoyu beğenerek, aynı zamanda kanala abone olarak, abone olduktan sonra da bildirimlerinizi açarak videonun size ulaşmasını sağlayacaktır.
Şöyle 6'ya 6 kırıyoruz. Gördüğünüz gibi iki kat şekilde. Sonra bunun üstünde kapatıyoruz kuvars bloğuyla. Hadi hadi hadi. Ve buraya da kapattıktan sonra şu anda 3 tane şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3 şöyle. Biraz hızlı yapıyorum. Bunu da yaptıktan sonra bir köşeye değil bu köşeye geliyorsunuz. Ve pistonumuzu elimize alıyoruz. Şuranın tam karşısı. Şuraya bir tane piston, 6 tane olacak şekilde koyuyorsunuz. Aynen böyle. Bunu yaptıktan sonra redstone'umuzu elimize alıyoruz ve şuralara diziyoruz. Şöyle yaptıktan sonra şuraya bir tane tuş koyuyoruz. Şuraya da raylarımızı diziyoruz. Sonra buraya bir tane redstone alacağız. Redstone alalım. Redstone nerede? Sonra şuralara şuradan dizelim. Şunu şöyle yaptıktan sonra bunu da böyle yapalım. Ve böyle birleştirelim. Böyle birleştirdikten sonra şimdi kapatacağız hızlıca. Şöyle 1 2 3 şeklinde. Şimdi bir tane fazla mı olmuş?
Şuraya bir tane redstone koyuyoruz. Bunu yaptıktan sonra şuraya bir tane fazla olmuş. Şuraya kırıyoruz. Burayı kapatalım. Böyle olacak. Sonra tam şuranın üstüne bloğumuzu koyup oraya bir tane şalter koyacağız. Şalterimizi alıyoruz ve oraya koyuyoruz ve şuna bastığımızda şu alttaki ray değişecek. Onun rotası değişecek gördüğünüz gibi. Şöyle yuvarlak şekilde bırakıyoruz şimdilik. Sonra şimdi kuvarsla kapatacağız. Şöyle hızlıca şuraları hızlıca kapatalım. Şurayı kapatmıyoruz. Şurayı niye kapattım? Bu videoyu birden fazla çektiğim için artık yapacağım şeyleri unutuyorum. Yani bu video 3. çekişim. Gerisini siz düşünün. Şöyle kapatıyoruz işte. Video bayağı uzun oluyor. O yüzden yeniden çekiyorum. Videoda kötü ses falan geliyor. O yüzden bir daha da çekebiliyorum. O yüzden like atmayı unutmayın destek için. Şuraları da kapatıyoruz. Sonra elimize şunu alıp şöyle dışa doğru. Hatta dur, ilk onu yapmayalım.
Üsküdar'a giderken bir mendil buldum. Üsküdar'a giderken bir mendil buldum. Mendilimin içine
Evet, böyle yaptıktan sonra üstte de aynı işlemi uyguluyoruz.
B L.
Evet, burayı da bitirdik. Burayı kapattıktan sonra ortasına nether tuğlası yerleştireceğiz.
Bunu yaptıktan sonra şuraya da dizelim. Sonra yarım kuvars bloğunu alıp şuraya iki tane şeklinde koyuyoruz. Ki şuraya çıktı yeri gibi olsun. Sonra vagonumuzu alıp şuraya koyup ittiriyorum. Şöyle kapatalım şuraya. Evet, şimdi yazıcımız bitti. Yani şuraya çakıl taşı eklemeyi unutmayalım. Bitmedi daha. Çakıl taşını alıyoruz veya kum da olabilir. İstiyorsanız çakıl taşı, istiyorsanız kum. Ben kum alayım. Şöyle 6 tane koyuyorsunuz. 1, 2, 3. Şöyle 6 tane şeklinde koyduk. 6 yükseklikte. Sarı kağıt gibi durdu. Sonra buraya da iki renk seçiyorsunuz. Diyelim. Neyin simgesini yapalım? Bir şeyin simgesini yapmayalım. Sallayalım mesela. Ya da kırmızı alalım. Kırmızı yün alalım. Yün. Beyaz yün. Bir tane Türkiye'nin T'sini yapalım. Alta koyacağınız kısım arka plan, üste koyacağınız kısım da yazının rengi olacak. Şöyle üstte niye beyaz koydum? Üste koyacağınız kısım da yazının rengi olacak. Videomu beğenerek veya videomu paylaşarak bana destek veya da yorum atarak destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Üsküdar'a giderken bir mendil buldum.
Halen gitmedim. Şu an ekranda gördüğünüz videoyu izleyebilirsiniz. Tavsiye ederim.
Bir mendil buldum. Mendilimin içine.